Buralar gölgeli, karanlık olur.
Yok öyle çeker işte canım.
Ha, çekiyor.
Velhasılı kum dökenimiz keçecilerin bir eseri olarak kaldı diye defalarca söylerim ya. <clears throat> Büyükşehir Belediyesi'ne de geçmiş olunca burası
Şu çiçeğini tanımalıyım.
maalesef
Bu ne? Kızılcık mı? Kızılcık mı?
Çiğli mahalle haline indirdiler.
Çiçeğini çekiyor.
Ama oksijen, mis gibi hava, dışa çıkma yasakları olmasına rağmen bugün insanlar bayağı da kalabalıklaşmış burası. Daralan çıkmış.
Yürüyen alan gel.
Hal böyleyken buralar
Yukarı çeşme.
malum olan yerler. Şu karşısı Kızılcık'ın tekrar görüküyor.